Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz 28 santim, boyutunda 11 inç büyük, boy kapaklı cam kavanoz, 250 lira. İlkbahar, yaz için şık bel ipli spor pantolon, 325 lira. Bayan, şirket tatil stili, bağcıklı buruşuk etek, 315 lira. Bayan, 6 adet çiçek desenli külot, 305 lira. Makyaj, kozmetik cilt bakımı, depolama organizatörü, 420 lira. Bayanlar için tüy alma cihazı, 272 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Arkilik, büyük oval meyve salata, kasesi karıştırma kabı, 272 lira. Parla, 24 parça 6 kişilik, porselen yemek takımı, 1899 lira. Katlanır, mutfak masası ve yemek masası, 2500 lira. Altılı, kare pasta tabak seti, 450 lira. Karaca, indüksiyon tabanlı, 8 parça çelik tencere seti, 2149 lira. Küçük, boy düştüğü porselen, baharatlık, 315 lira. Yazlık, serin ekosa hafif yorgan, 431 lira. 6 adet, plastik banyo aksesuar seti, 350 lira. 3 adet, okyanus plaj banyo mat seti, 313 lira. Bayan, kısa kollu yuvarlak, yaka üst elastik şort, 280 lira. Çiçek, baskılı kadife kalın battaniye, 680 lira. 12 adet polyester ev havlusu, 380 lira. Polar, yatak battaniye, 519 lira. 50 adet mikrofiber cam temizlik yıkama bezi, 250 lira. Zarif, çapraz askılı omuz çanta, 306 lira. Izgara, fırın tepsileri, 220 lira. Çift kişilik boğa çizgili baskılı nevresim takımı, 365 lira. Dörtlü, yumuşak el yüz havlu seti, 350 lira. Alfabe, baskılı yuvarlak yaka tişört, 278 lira. 200 x 230 santim boyutunda çift taraflı yumuşak battaniye, 576 lira. Yumuşak, mikrofiber, nevresim takımı, 475 lira. Seramik, 18 parça 6 kişilik, yemek takımı seti, 1299 lira. 24 parça, 6 kişilik yemek takımı, 1649 lira.
2,5 litre, kapasiteli erzak, saklama kabı, 345 lira. Kili, saplı pirinç makarna, sebze süzgeci, 179 lira. Lav tek parça, kapaklı saklama kabı, 93 lira. 7 parça, alüminyum, granit döküm seti, 1490 lira. Çok amaçlı kiler dolabı, 1395 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Granur, büyük boy tabure, 294 lira. 4 adet, siyah metal ayaklı, mutfak, balkon taburesi, 1290 lira. 1 adet, oval servis tabağı, 160 lira. Kadın, düz renk dolgulu sandalet, 277 lira. Bayan, spor sütyen, 85 lira. 8 parça, mor banyo el yüz havlu seti, 820 lira. 4 parça, banyo havlu seti, 280 lira. Çift kişilik nevresim takımı, 399 lira. Paşabahçe, altılı cam kase, 215 lira. 22 santim, boyutunda Emsambone ikili çukur tabak, 369 lira. 22 santim, boyutunda Hisar çelik derin tencere, 615 lira. Karaca, 6 kişilik kahve fincan takımı, 615 lira. Seramik, 14 parça 6 kişilik kare kahvaltı takımı seti, 1200 lira. Üçlü, saklama kabı seti, 180 lira. 5 adet, banyo havlu seti, 300 lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Çiçek, baskılı çift kişilik nevresim takımı, 450 lira. 2 adet, günlük erkek bisiklet yaka tişört tanesi, 125 lira. Moda, üst saplı çapraz çanta, 337 lira. 12'li, porselen daldırma sos tabağı toplamı, 350 lira. 3 adet, gıda saklama kutusu tanesi, 250 lira. Fonksiyonlu 5 parça emaye çorba tencere takımı, 1150 lira. Siksak, desenli pamuklu çift kişilik nevresim takımı seti, 269 lira. Madame, koka üçlü baharatlık seti, 610 lira. Büyük, balık salata kasesi, 180 lira. Plastik, dörtlü saklama kabı seti, 218 lira. Taç, 24 parça 6 kişilik porselen yemek takımı, 1520 lira. 7 parça, siyah gold tencere seti, 1860 lira. 160-210 santim, boyutunda bir adet yumuşak peluş halı, 320 lira.
Acar, altılı porselen kahve fincan takımı, 399 lira. Paslanmaz, çelik döner standlı baharat takımı, 549 lira. Seramik, çorba kaseleri tanesi, 120 lira. Kadın, günlük bağcıklı spor ayakkabı, 135 lira. Dörtlü, setun makarna bakliyat saklama kabı, 200 lira. 24 adet, buzdolabı saklama kabı tanesi, 55 lira. Çelik, termos 2 litre kapasiteli, 349 lira. Tefal 4 bıçaklı rondo ve doğrayıcı 2 yıl garantili 1090 lira. Emsan 6 kişilik kahve fincan takımı 300 lira. 4,5 litre büyük boy plastik kase 210 lira. 12 adet vakumlu silikon kapaklı cam baharat seti 215 lira. Zarif, bayan omuz çantası 268 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Paslanmaz, çelik kase tanesi 77 lira. Karaca, Rumeli 6 kişilik kahve fincanı 350 lira. Dişli kapaklı, tepsili porselen kahvaltı takımı 310 lira. Kadın, günlük pijama takımı 288 lira. Philips, Airfryer 2XL fritöz 6000 lira. Küflü, porselen saklama kapı seti 90 lira. Saf pamuklu, el yüzü havlu seti tanesi 85 lira. Dörtlü, kavanoz saklama kabı seti 280 lira. Beyaz çizgili kare banyo seti 260 lira. 5 adet büyük boy baza altı hurç 200 lira. Çamaşır makinesi üst düzenleyici 360 lira. Paşabahçe 2 parça cam fincan 42 lira. 12'li saklama kabı kahvaltılık ve erzak kabı seti 124 lira. 10 parça 4 kişilik kahvaltı takımı 411 lira. 5 adet el yüz havlusu tanesi 62 lira. Pamuklu bamya havlusu 287 lira. Çiçek, desenli file kısa bayan çorap 70 lira. Bulaşık kurutma rafı 250 lira. 24 parça 6 kişilik porselen yemek takımı 1350 lira. Dörtlü banyo seti 420 lira. İkili kesme tahtası 100 lira. 12 parça 4 kişilik yemek takımı 690 lira. Altılı çay bardağı 135 lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.